Ali. Başladı video.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Geri döndüm video kanalımdan.
Ben de geliyorum kardeşim, bekle.
Lan nereden çıktın sen ya?
Geliyorum. Ben daha girmedim ya, takma olacaktık.
<clears throat> Doğru. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Geldim.
Abim geldi. Abi abi.
Nanmado çekimleri olmasa bu kadar zahmete asla girmezdim. <laughs> Buralara kadar çıkmak aptalcaydı.
Arkadaşlar bu oyun
Geldim de neredesin? Ha, gördüm. Arkadaşlar beni çeksene.
Çekiyorum abi. Lan. Ben korktum be. Ses geliyor mu?
Geliyor. Nerede ne açıyor?
Arkadaşlar. Fidan çıkar mı buradan? Geriye kelime oyuncunu yapalım.
O acıkmışım ben lan.
Ben acıkmamıştım.
Ama sen niye Herobrine'i seçtin söylesene.
Herobrine'i seviyorum.
Oo valla çok havalısın ha.
Vurma lan.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kardeşimin dediği gibi. Değil mi?
Çalışma masası yapma, ben yaptım.
Ben yaptım.
Ha tamam.
Sen yaptın mı?
Ben yaptım.
Niye?
Sen yaptın.
Seyahatlerimiz sırasında büyük
Arkadaşlar aa, burada ağacı kesilmiş bir odun buldum.
Ha benim de o.
He he.
He.
Ya ben acıktım lan.
Benim o.
Ben acım. Aç aç. Tamam.
Vallahi benim de kılıcım var ha. Gel lan buraya.
Tamam, o çalışma masası orada kalsa benimle gel. Bir şey bulalım.
Lan boş boşuna mı odun harcadık? Arkadaşlar bu videoyu ben çekiyorum. Eski video kanalım bu arkadaşlar. Ben video çekmeyi özlemişim. Ben bugünler abim videosundan çekmiştim çünkü benim telefonumun kırılmıştı. Huu!
Ama nasıl? Gelsene.
Atladım. Aa domuz. Keseceğim. Haramaya sürmeyiz lan biz.
Öleceğiz öleceğiz.
La bu Minecraft. Bu be hadi hadi.
Hadi kestim bir tane.
Ben de kes.
Senin artık bir önemin kalmadı.
Benim etim çıkmadı senden.
Benden bir tane çıktı, yiyorum.
Çiğ çiğ mi yiyeceksin?
He, ham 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 ham.
Ye. Ye.
Lan ben hala acım. Seni mi yesem?
Beni?
Yo yo, şey domuzcu. Seni mi yesem abi?
Gel gel benim map'e gidelim gel. Tamam çık.
An.
Arkadaşlar yeni bir Survivor bölümü çekeceğiz şimdi. Çünkü orada çok acıkmışız. He.
Çünkü ben sana vurdum.
Hadi hadi. Vurmak yok bu sefer vurmuyoruz.
Puh.
Önüme çıkan ilk ağacı ben kırarım. Evet.
Çık lan, çık lan. Lan siktir lan. Git lan, yürü git lan. <laughs> Bu benim ağacım lan.
<laughs>
Siktir lan. Siktir lan.
Gel lan buraya. <laughs> Beni öldür, beni öldür.
Neredesin lan?
Öldür.
Neredesin?
Burada ağacın arasındayım kendi ağacımın. Öldür.
Geber lan.
Bir bırak bir canım hemen dolacak mı?
Sonra derinlerde
Dolmuyor, hadi vur.
Öldü.
gergin dugonglar beklenmedik hareketler yapabiliyor.
Siktir lan benim ağacımı.
Canımı götürüyor.
Gel lan. Gel lan. Yürü git. Havuza atarım bol üstüne. Ama benim ağacım.
Yüzme bilmiyorum. Yüzme bilmiyorum.
Aa!
Bir benim ölmemi istiyorsun?
Tut lan tut. Tutun bana. Çık lan, yüzmek çok kolay. Sadece yürüme düğmesine basıyorsun lan. O benim ağacım. Oldu. Lan derinlere indirdiniz ha beni de.
Kırmıyorum, kırmıyorum.
Şşş, yürü git lan. Hı. Arkadaşlar benim ağacımı kırıyorsa yorumlara yazın.
Lan dedi sen kırıyorsun ya. He?
Boş boşuna odunumu harcadım senin yüzünden.
Arkadaşlar kim daha çok Minecraft diyor? Ali diyenler ne yapsın? Bir Ali diyenler 5 yapsın, ben diyenler 6 yapsın.
Ali.
Ali ben çalışma masası yapıyorum.
Arkadaşlar tabii ki de ben.
Tamam? Yapma. Yapma değil mi?
Yaptın.
Ya Ali ya.
Lan şaka lan.
Bak çalışma
Şaka yapmak da mı günah lan?
ağacını kırsana tam.
Dur lan sen kır o.
Bu senin ağacın değil lan. Oradaki senin ağacın.
Şşş, siktir lan benim ağacım.
Oradaki senin ağacın.
Yürü git.
Yarım kaldırmışsın, ben de kırayım.
Tamam kır. En sevdiğim ağaç değil. O ağaç için neden biz dövüştük?
Oğlum ne?
Birbirlerimizi öldürüyoruz.
<laughs> Gerçekten.
Ortada bir sürü ağaç var.
O ilk canım gitmedi. Ben ağacı kırdım, hadi gel.
Fidan bende var.
Balta ve kazma yapacağım ben şimdilik.
Lan toprağa kırdım boş boşuna.
Ana. Sen hadi gel çalışma masam burada.
Kulakları sağır eden patlama sesi bütün koya yayılmıştır.
Sıkıştım.
Gel. Gel.
Kim bilir dugonglar şu anda nerede?
Şimdi ne yapsak bakalım.
Hala sığlıklarda olma ihtimalleri ben
Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Tahmin et.
Şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Ne?
Ne?
Omar geri geliyor.
Ev.
Ev. <laughs>
Lan iki kazmam var. Ver lan bal.
Ha, o benim baltam.
Arkaya bağladıkları gibi buraya getirmişler ki bu bile onlar için büyük kayıp.
Seninki katman mı var?
He. Bir tanesini sana vereyim mi?
Ha, bende de yok kazma var yani bana yeter.
Mark destek kuvvet çağırdı.
Honga! Oh, dünya varmış.
Hadi git malzemeni yap.
Kullandığını fark ettim.
Yaptım.
Aa, bir şey unuttum ben.
Ama bu kesinlikle yasa dışıdır.
Ne unuttun?
Üstelik bu tüm
Tamam yaptım.
No no no.
canlılara haksızlık.
Lan topraktan ev yapacak.
İyice baktılar mı? Kayıkta bir şey var mı?
Yok lan.
Daha bakılmadı çünkü el sürmek istemiyor. Buraya yetkili bir
Ya.
Ne yapıyorsun söyle.
Demek yanımızda resmi yetkili olursa tekne artık suç mahalli sayılıyor.
Lan taş yap, taş alacağım.
Scott da hasarı görmek için
Yani.
Ben yapmadım. Lan video için adamları güldürmeye çalışıyorum, izleyicileri.
etrafa bir göz atalım.
Gülmek de mi günah lan?
Pekala, manzara hoş olmayabilir.
Git kendi taşını kendin kaz.
Ama bu fırsatı kaçıramazlar. Su altına
Ben sen taş kır, ben ev için odun kıram.
biraz gergindi.
Tamam taştan balta lazım sana.
Manzara korkunçtu.
Yapayım mı?
Yap. Ne boş boş bekliyorsun çünkü.
Daireler çizerek geniş bir alanı taradı. Merkeze doğru tek canlı kalmamıştı.
Çünkü hiç güzel oynamıyorsun da ondan.
Ne balık
Şşş.
Dun, dun, dun,
ne canlı.
Konuşma lan.
dun, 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 dun.
Suyun içinde yüzlerce balık, yüzlerce balık deniz tabanına, diğer canlıların deliklerine, kuytulara
Çalışma masasıyla sana bir taştan balta yaptım. Yaptım gel. Gel kuçu kuçu kuçu.
Av av av.
ve dolayı korunmuş olanlar vardı.
<laughs> Av, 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 av. Kemik kemik.
Al kemik bak.
Daireler çizip duruyorlardı.
Dünyanın en iyi kemiği.
Bu ne biçim bir kemik?
Bu çok güzel bir kemik.
Aa, seni döverim bununla. Bu taştan odundan kılıçtan daha mı güçlü taştan kazma?
Aha, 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 aha.
Ey.
Sahil muhafazı kanıtlar için başka
Ben vurmadım gerçekten.
Lan sen vurdun, yalan söyleme lan.
Ay, yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla
Şşş, lan seni vururum he. Kılıç çıkarmış bir de.
Dönüştür, dönüştür, dönüştür. Bir sürü odunumuz oldu. Dönüştürdüm. Sen git odununu kır. Kazma. Kılıç lazım şu an bana. Yani balta şimdi lazım değil.
Arkadaşlar çok komik. Hangi bende mi çekiyoruz, sende mi?
Sen de.
Daha
Ha.
Sen de ses gelmiyor onda.
derinlerde hala yaşıyorlar.
Bakalım. Aha, kırdım kırdım. Bu sefer de şey yapacağım.
Bana şeyini versene hele, küreğini. Lazım da.
Balta, şey, taştan küreğimi vereyim mi? Ben işte odundan.
Ver ver, lazım. Bir tanesini ver işte.
Sana yeni bir tane yapayım, dur.
Tamam.
Ya da ben sana kendim kimi vereyim, ben kendime yeni bir tane yapayım. Nasıl?
Tamam, ver.
Neredesin? Ne için?
Kum toplayacağım. Şey, cam yapmak için kum toplayacağım.
O elma var.
Kimde?
Elmayı alayım mı?
Al.
Lazım olacak.
Ne için altın? Altın mı buldun?
Lazım olur belki acıkırız yeriz.
Sen hepsini bitirsin.
Hem de nasıl yeriz? Fırın yapmadım ben.
Yeriz.
Fırın da yapayım. Şimdi 12 tane taşım var benim. Ben de odun toplayayım şimdi. Tamam mı?
Ha?
Odun topluyorum.
Şş, odun işi benim lan.
Aa, toplayalım. Şimdi yardım edeceğim. Çünkü benim taş işim bitti.
Abi bu kadar kum yeter mi? Arkada 4, arkada 2, önde 4.
24.
24 yeter mi?
Tamam yeter belki. Hadi kas kas kas.
24, 25 oldu.
Tamam hadi 25 tane.
Me. Tavuk bak bakayım.
Öldüm, kes kes. Kestin mi?
M'yi kesemedim. Evet ama anasını keseceğim.
Aha gördüm, ben onu keserim, sen onu topla Ali. Tamam.
Kes.
Sen iki tane mi koyun kestin?
Yo.
Yani sen de.
أمانة أعطيني 20 بس Sabri حبيبك جبت
Yani ya.
Yo abi, abim gitmiyor.
Ya kaç saattir gidiyorum ya.
لا مصاري ولا دخان، الصبح مقطوع من بتعرفي هلا ما خلصت شغل البيت.
ليش؟
بس ده أخلاقي ضجت.
يا زلمة زارتنا هيك عم بصير، شوفي جبت لهون قلت هونيك مو لازم فيه مي بيشتغل وهي بوقف، شوفي.
إيه.
Yasmin abla bir de bizim lazeri ver.
إيه، شلون هيك؟
هيك بس إذا شغالة
Ansi barabida.
Ben buraya bir ev yapıyorum.
أمي خافت شو مو خايفة عليها. لك لا لا مو
Abi fırın yap.
نسخن عليها مي، نتحمم عليها وتطبخ عليها، كيف عليها؟ صار لها من إمتى قنينة الغاز عندنا؟ صار لها شهرين لهلا ما
Neredesin? Ya gel buraya ev yap ya.
400 وشوي.
هيك عم بتصير. هلا أنا كمان جربت.
Neredesin? Pembe.
بس
Geliyorum.
بس شو نزلت عليها مي.
Bak sana odun getirdim.
أنا جوزي شلون عامل شريط مشان يوصل؟
Biraz daha var yanında.
Tamam şimdi bana bu kadar yeter Ali.
واصل شريط كبير مشان يوصل.
Fırın yapsana abi.
Bende yün var. Sende kaç tane yün var?
Bir.
Bir de koyun sesi.
La. La la hayır hayır şu amel bu buna dokunmasın, bu elini keser bu içindeki şey.
هاي قوة ماما، قوة فيها حد فيها سكينة. Orada var bana bak.
Ver ver ver. بطاطا بالفيديو
Git ver Ali. Bunlar yesin. Biz yedik.
Al, al bir tane ben de alayım.
İsteme Ali. Sen Ali sen de aldın bir tane.
فاتت عليها مي.
Bak bunu. Let's tamam.
شغل.